Bir derece.
Herkese merhaba, ben Yıldırım, bugün sizlerle. Tabii ki de Expo oynayacağız.
Bakıyorlar, işlemleri yapılmış. Unutmayın, bir saniyenin bile önemi çok büyük.
Minecraft.
Sorunu çözüp eğlenceye devam ediyoruz.
Gece. Şu reklamları hiç sevmiyorum. Bazenleri faydalı olabiliyor ama yine sevmiyorum ben.
Beyazı alttan kurtarman gerekiyor. Yoksa vanayı döndürsen bile çalışmaz. Sorunu alttan kurtaracağım. Ne oldu? Kafayı mı?
Şimdi bir şey göremiyorum. Gerçekten bir şey göremiyorum. Arkadaşlar maalesef Expo oynayamayız. Şimdi silah oyunu bölümü seçeceğiz. Terörist almayacağım, polis olacağım. Bakalım teröristler nerede? Hepsini sıktım. İnansınlar. Belki adam var diye inanırlar diye. Şimdi orada mı? Değil. Orada mıydı yoksa? Bütün arkadaşlar buraya çıkıyor arkadaşlar. Bizim arkadaş, bütün polisler burada şu an. Aa, bir tane terörist bulmuş. Salak. Ne güzel bizi öldürecekti. Bizi öldürecekti salak. Anne sesini kapat biraz. Şimdi şurada. Bir vurdum, yüz, yüz beş cana gitti. Aa, burada polis arkadaşımız var. Nasıl be? Lan burada mı terörist? Aa, bu da bizim arkadaşımız. Vay canısın be. Arkadaşlar orada bir kere de vurdum mu gider. Şimdi ee, lan niye başladık böyle? İki kişi öldürdüm, hiç ölmedim. Allah. Bir kere daha vurdum mu gider. Ha. Uy, üç yüz on iki gitti canı. Hop. Hop. Adam yok.
Hani o gece
Tarihi bir gece hem bizim için hem sizin için, yani bütün Balkan için, bütün Türkiye için tarihi bir gece olduktan sonra yani maalesef teröristler bu binayı işgal ettiler ve biz geçmiş olsun diye buraya geldik.
Heh, o polis. Şok. Bir vuruşta gitti.
Yani bu teröristlerin hedefi nedir?
Şimdi
Şu anda birlik beraber ve Türkiye için bizim çok önemli. Allah korusun. Yani o gece iş olsaydı Bosna'da ikinci bir savaş olurdu.
o deliler nerede?
Bizim Allah'tan sonra tek güvendiğimiz bir yer Türkiye.
Yok. Terörist yok. Şu an çatıda mı?
Roja'ya İslam Birliği Başkanı Karadağ'da FETÖ'ye karşı verdikleri mücadeleye de değindi.
Değil. O bizim arkadaşlar. O bizim arkadaşım, yani adamımız arkadaşlar şimdi.
Arkadaşımız vardı Engin diye. E, o da gelmişti bizle. O yoruldu, kesildi.
Burada, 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 burada.
Çok atlar geldi yani böyle. Siz de ne yapıyorsunuz burada falan, kafayı mı yediniz gemilerin arasında?
Burada.
Dedim yok, bizim de bir sıkıntı yok bizden ama dedi kardeşimizin nefesi kesildi.
Değil. Lan. Burada.
Onu bir götürürseniz dedik size zahmet falan.
Şok.
Sonra aldılar arkadaşı götürdüler. Biz sonra Burak kardeşimizle beraber devam ettik.
Lan gidin lan.
Sunay Göktentürk ve Burak Hanedar vapurların iskeleye yanaşamadığını görünce Sarayburnu'na geri döndü. Kıyıya çıktıklarında bitkin ama gururluydular.
Güzel oldu yani bayrakla beraber gitmemiz. Eve gittiğimizde babam bana dedi denize yüzenler var dedi.
Taramalı.
Dedim ben yüzeceğimi diyordum bana.
Ama olsun, ben yine de bunu
Dedim baba onlar bizdik. Dedi tamam ben seni denize göndermeyeceğim dedi.
Junk. Hepsi bitti.
Fırça attı.
Çok uğraştılar ama olmadı.
Hiç ölmedim arkadaşlar.
Sunay Göktentürk ve Burak Hanedar'ın o günkü çabası bu görüntüler.
Lan. Ölürsem bunlar gider. Hiç ölmemeye çalışacağım. Bunlar gelsin. Bunlar. Arkadaşlar çünkü biz çok gittik onlara. Allah. Geleceklermiş zaten. Benim gitmeme gerek yok arkadaşlar. Onlar gelecek. Hiç kimse yok. Şimdi gelecekler. Orada birisi var. Duvardan bile geçer arkadaşlar. Ha, o ölmüş. Boş boşuna harcadım.
Bir sebeple çıkan yangın kısa sürede iş yerinin tamamını sardı.
Acaba. Aa, arkadaşlar yani. Değil. Allah Allah. Oradalar mı lan? Başka bir yerde yoklar. Tamam. Şuradan çıkalım, go. Go go. Şimdi başlayacak. Ölmem sıfır valla. Şu taramalı biterse bitsin, bana ne ya.
Kim o Elif?
Lan. Arkadaşıma sıkan kim lan? Alacaksınız. Git lan. Arkadaşlar kırdım arkadaşlar. Hızlı.
Somut bilgiler konulursa herkes kendi kendine gider.
Evet. Arkadaşlar burada video biter. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Talimat, ifade talimatı e, hazırlanıyor ve gönderiliyor. Örgüt kendi içerisinde bunu yayınlıyor.
Adalet Bakanı Bozdağ, FETÖ'nün Türkiye'deki bir numarasının kim olduğunun henüz tespit edilemediğini söyledi.
Şu ana kadar ortaya çıkan delillerden gördüğüm şey şu.
Lan koyulmadı mı?
Bu işin bir numarası.